Bu yeni telefon gerçekten de çok güzel ya. İçine her şey yüklenebiliyor. Komik videolar bile.
Oo Mahmut, yeni telefon mu aldın? Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ ol ya. Vallahi çok güzel bir telefon yani. Komik videolar falan var. Oyun da yükleniyor. Lan ne oluyor? Hayır olamaz. Deprem oluyor. Aa, kapıyı aç, kapıyı aç çabuk. Aa, kaçın.
Hayır olamaz, bizi de çıkartın buradan, deprem oluyor, çıkartın. Hayır, çıkartsanıza beni de. Aa!
Hey dostum, hemen abone olup like atmazsan seni yemek zorunda kalacağım yani. Mideme indireceğim. Hadi bakalım abone ol, like at. Yoksa seni yiyeceğim.
Allah kahretsin, bu nasıl bir depremdi böyle ya? Neyse ki durdu galiba.
Aynen, deprem durdu. İyi ki dışarı çıktık ya, canımızı kurtardık.
Uzaylılar ne yaptı acaba? Bir şey geldi mi başlarına? Yok ya, ne olabilir ki? Baksana kapılar da kapalı, kaçamamışlardır.
Neyse biz yine de gidip bir bakalım. Başlarına bir şey gelmiş olabilir. Onlar mahkum olsalar da bize emanetler. Ölürlerse Kerem komiser bizi mahveder. Aç şu kapıyı, aç. Hayır açılmıyor.
Açsana kapıyı oğlum hadi.
Açılmıyor kapı, sıkışmış depremden dolayı galiba. Allah kahretsin, her yer yıkıldı. İyi ki üzerimize gelmedi ya, bu ne böyle? Gardiyanlar neredesiniz? Yardım edin. Ha, oradaki de ne öyle? Bir cep telefonu. Gardiyanlar kaçarken unutmuş galiba. Fırsat bu fırsat. Kimse yokken o telefonu alacağım. İşte bu. Bu telefon sayesinde buradan çıkabiliriz. Salak gardiyanlar. <laughs> Çaktırmadan geri döneceğim. Benden şüphelenmesinler.
Aç bakalım şöyle. He, sonunda açıldı kapı ya. Gel bakalım.
Sonunda gelebildiniz. Niye bizi burada bıraktınız? Depremde ölebilirdik.
Geldik işte ya, Allah Allah, heyecanlanmayın hemen. Ne olmuş buralara ya? Şuraları toparlayalım hemen. İyi ki kaçmak gibi bir hata yapmadınız yani.
Hayır gardiyan bey, biz cezamızı çekmeye razıyız. Kaçar mıyız hiç?
Aferin size, işte böyle iyi suçlular olun, canımı yiyin ya. Şuraları da temizleyelim şöyle, bir daha kaçmaya falan çalışırsınız, sıkıntı olur. Şurayı da kapattık mı tamam.
Hadi telefonu kullan, telefonu kullan.
Tamam bekleyin, çıkartıyorum telefonu. İşte burada.
Hemen birilerinden yardım iste hadi.
Bakalım rehberde kimler varmış. Şöyle bakalım. Tepegöz var bir tek.
Tepegöz mü? Tepegöz'e mesaj gönder.
Ne mesajı göndereceğim ki Tepegöz'e?
De ki ben uzaylıyım. Eğer hemen beni kurtarmazsan gece evinize gelir seni yerim yaz.
İnanır mı ki Tepegöz buna?
Tabii ki inanır. Onlar çok salaklar. Hemen inanırlar.
Tamamdır, yazıyorum. Tepegöz, ben uzaylı. Hemen beni hapishaneden çıkarmazsan gece oraya gelirim. Çok kötü yaparım seni.
Tamamdır. Merak etme. Tepegöz gelip bizi kurtaracak.
Umarım işe yarar ya. Tepegöz gelip bizi kurtarır.
Allah Allah ya, nerede bu benim telefonum, nereye gitti ya? Nerede bu ya? Allah Allah, burada da yok.
Ne oldu Mahmut, ne arıyorsun ya?
Deprem sırasında telefonumu düşürdüm ya, bulamıyorum. Allah Allah, nereye gitti bu ya?
Tepegöz aşkım, telefonuna mesaj geldi aşkım.
Evet babo, telefonuna mesaj geldi babo.
Vay canına, birisi bana mesaj gönderdi yani. Normalde kimse mesaj göndermez bana.
Tepegöz aşkım bak bakalım aşkım kim göndermiş?
Hemen okuyalım mesajımızı, kimden gelmiş bakalım. Şöyle açalım mesajı. Ne? Hayır.
Tepegöz aşkım kimden Gelmiş aşkım.
Evet babo, bize de söyle babo, kimden gelmiş?
Hayır olamaz, bu ne böyle?
Aşkım kimden gelmiş söylesene.
Eğer bizi kurtarmazsan eve geliriz seni öldürürüz mü? Bu ne böyle? Uzaylılar bana mesaj atmış yani, beni istila edeceklermiş.
Uzaylılar mı? Ne uzaylısı aşkım?
Ben size sonra anlatırım, şimdi gitmem lazım, hadi görüşürüz.
Aney babama uzaylılar mesaj atmış aney.
Allah Allah.
Hemen o uzaylıları kurtarmam lazım oradan. Yoksa evimizi istila edeceklermiş. Ben uzaylılardan çok korkarım yani. O yüzden hemen kurtaracağım onları gidip. İşte hapishane burada olmalı. Hemen kurtaracağım onları. Allah Allah. Merhaba polis abiler, iyi günler.
İyi günler Tepegöz. Ulan şu Tepegöz ne saygılı adam ya. Hemen bize selam veriyor.
Evet ya, gerçekten de çok iyi biri.
Hemen kimse görmeden çıkaracağım onları hapishaneden. Şöyle geçeyim şuraya, tamamdır. Şimdi bu duvarı kırıp onları serbest bırakacağım. Hadi bakalım çıkın dışarı. Size diyorum uzaylılar, hadi çıkın.
İşte mesajımız işe yaradı. Tepegöz bizi kurtarmaya geldi. Çıkın bakalım şöyle, evet.
Bana bakın uzaylılar, ben sizi serbest bıraktım. Sakın bana saldırmayın, tamam mı? Evimize de gelmeyin sakın.
Tamam Tepegöz, sen bizi bıraktın ya, biz sana saldırmayız, merak etme.
Aynen Tepegöz.
Hadi çabuk olun, yakalanmadan gidelim. <laughs> Keriz Tepegöz.
Neyse en azından artık bana saldırmayacak onlar. Rahat bir uyku uyuyabilirim evimde yani.
Mahkumların yemek vakti geldi. Ben gideyim de şunlara yemeklerini vereyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım uzaylılar, yemek vakti. Lan bu ne böyle? Kaçmışlar. Gardiyanlar, gardiyanlar buraya gelin çabuk. Kaçmışlar.
Ne, kaçmışlar mı? Nasıl olur? Allah kahretsin, kaçmışlar. Nerede bunlar? Olamaz.
Kendileri kaçmaları mümkün değil. Kesin dışarıdan birisi yardım etmiş onlara. Baksana duvarı kırmışlar.
Ya ama kim yaptı bunu? Kim kurdu bu duvarı? Kim kaçırdı uzaylıları?
Hemen Kerem komisere haber verip kameraları izletmemiz lazım. Orada görünüyordur.
Doğru, güvenlik kameralarından bulabiliriz. Hemen Kerem komisere haber verelim. Ne demek kaçtılar ya? Ne demek kaçtılar? Ulan şehrin en güvenlikli hapishanesi orası. Nasıl kaçabilirler?
Komiserim gerçekten biz de anlamadık. İçeriden müdahale olmuş galiba.
Ulan ben sizin yapacağınız işi ya. Bekleyin, kameralara bakacağım. Kim kaçırmış öğreniriz. Tamam, şu kameraya bakalım. Burada şüpheli bir şey görünmüyor şu an için. İkinci kameraya bakalım şöyle. O da ne? Tepegöz geliyor oradan ya. Tepegöz yapmış olamaz herhalde, değil mi? Allah Allah, gerçekten de geliyor. Tepegöz'e bakın ya. Tepegöz neden yaptın bunu? Gerçekten de duvarı kırıyor.
Evet ya, Tepegöz anlamalıydık. Biz tam orada nöbet tutarken Tepegöz gelip bize selam vermişti.
Allah Allah ya, Tepegöz neden uzaylıları çıkartsın ki? Hayret bir şey.
Ona en ağır cezayı vermemiz lazım. Kerem komiser uzaylıları serbest bıraktı.
Ben gidip Tepegöz'ü tutuklayacağım. Siz de hapishanenize gidin. Bir kişi daha kaçarsa siz sorumlu olursunuz.
Tamamdır komiserim, size söz veriyorum. Oradan asla bir daha kimse kaçamayacak.
Allah Allah ya, Tepegöz neden yaptı bunu?
Tepegöz, etrafın sarıldı. Sakın kaçmaya çalışma.
Allah kahretsin, polisler geldi yani.
Tepegöz aşkım, ne oluyor aşkım, sen ne yaptın?
Evet babo, sen ne yaptın babo, hırsızlık mı yaptın yoksa?
Kerem komiser beni niye tutukluyorsunuz yani, ben ne yaptım?
Sen ne yaptığını daha iyi bilirsin Tepegöz. Hapishanedeki uzaylıları niye serbest bıraktın? Söyle çabuk.
Ne, siz beni nereden gördünüz yani, Allah kahretsin.
Kameralara yakalanmayacağını mı sandın Tepegöz? Hemen söyle. Niye bıraktın onları? Niye?
Kerem komiser onlar bana mesaj attılar yani, beni korkuttular. Evine gelir seni öldürürüz dediler.
Ne mesaj mı attılar? Telefonu nereden buldu onlar ya?
Şey komiserim, ee, benim telefonum kaybolmuştu da.
Ulan sizin yapacağınız işi, suçlulara telefon verirseniz böyle olur işte.
Kerem komiser gerçekten de benim bir suçum yok yani, beni hapse atmayın ne olur. Ailem var, çocuklarım var benim.
Babo hapse gitme babo, biz sensiz ne yaparız babo?
Evet Tepegöz aşkım, bizi bırakma aşkım.
Tepegöz, şehrimizin en tehlikeli suçlularını serbest bıraktın ya. Sana ceza vermemiz lazım.
Ne olur ne isterseniz yaparım. Ne olur beni hapse atmayın yani.
Kerem komiser ne olur babomu hapse atmayın Kerem komiser.
Evet Kerem komiser, yalvarırız, Tepegöz kötü birisi değil.
Evet, Tepegöz'ün kötü biri olmadığını biliyorum. Zaten çok fazla da suçu yok. Onu tehdit etmişler. Ama güzel bir ceza hak ettin.
Hapse atmayın da ne isterseniz yaparım yani.
Tamam Tepegöz, seni hapse atmayacağım. Ama sen çok cahilsin. Biraz kültürlenmen için seni okula göndereceğim. Okula gideceksin.
Ne, okula mı gideceğim? İyi de ben kocaman adam oldum yani, ne okulu?
Yaşasın babo, benimle okula geleceğim babo.
Tepegöz, hapse girmek istiyorsan söyle o zaman. Ya okula gidersin ya da hapse girersin.
Tamam tamam gideceğim okula yani, tamamdır Kerem komiser gideceğim.
Tamamdır, hadi bakalım.
Güle güle Kerem komiser, Allah'tan hapse girmedim yani, hapse girsem ne yapardım?
Evet Tepegöz, sıradaki sorumuz sana geliyor. Hazır mısın?
Hazırım yani, benim matematiğim zaten çok iyidir.
Demek matematiğin çok iyi, öyle mi? O zaman bu soruyu bilirsin. beş artı yedi söyle bakalım.
Ne, beş artı yedi mi? İyi de bu çok zor bir soru yani, ben bunu nasıl bileyim?
Ulan hem matematiğimi iyi diyorsun hem beş artı yediyi bilemiyorsun ya.
Arkadaşlar ne olur yardım edin bana. Yorumlara yazın cevabı, beş artı yedi kaç ediyor?
Seni tembel teneke Tepegöz. Eğer bu sınıftan geçemezsen sonsuza kadar benim okulumda kalırsın, anladın mı?
Öğretmenim yani başka sorular sorsanız bilirim yani, bu zor soru.
Tamam o zaman, tamam ulan, sana başka soru soralım. Söyle bakalım, ağaçlar ne yerler? Ağaçlar neyle beslenir?
Yani bu soru çok zor bir soru yani. Şöyle bir düşüneyim. Ee...
Evladım bu sorunun neresi zor Tepegöz? Ağaçlar neyle beslenir diye soruyorum. Ağaç ağaç.
Yani şimdi canı ne istiyorsa onu yer yani. Hamburger istiyorsa hamburger yer. Pizza istiyorsa da pizza yer yani, bilmiyorum ki.
Ya Tepegöz sen gerçekten de kas kafalısın ya. Hiçbir soruyu bilemiyorsun. Bu ne böyle?
Yani ben nereden bileyim şimdi, pizza mı istiyor, hamburger mi istiyor, döner mi istiyor?
Cevap su olacaktı. Ulan ağaçlar nasıl pizza yesin? Nasıl hamburger yesin? Çıldıracağım şimdi ya.
Yani olabilir yani öğretmenim, onlar da ağaçta olsa yani, sonuçta ağaç da olsalar ağaçlar da insanlar yani.
Ne? Ağaçlar da mı insandır?
Yani belki de canı sudan sıkılmıştır yani, hamburger istiyordur, pizza istiyordur, olamaz mı yani?
Evladım sen beni çıldırtacak mısın ya? He? Başka bir soru soruyorum sana.